Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte roket yapıp Ay'a gitme oyunu oynuyoruz. Hadi ilk olarak uçuralım. Oh yeah. Hey abu. Yes be. Bayağı uçtuk. Fin ne? Ha. E böyle Robux'la alamıyoruz mu ya? Gidiyoruz gidiyoruz. Aa, böyle dönebiliyormuşuz da. Zaten fazla uçamıyoruz ki. Dönmemize ne gerek var? Benzin, benzin, benzin. Benzin ne ara elli oldu? Ben baktığımda otuz bir şeydi. Sıkı saçma. Önüne gidelim. Evet arkadaşlar, sesi biraz fazlaymış. Daha yeni fark ediyorum. Ha, bunu buraya koyak bak. Uzaya gidiyoruz. Oo, çok fena benzinimiz oldu. Şuna bak. Yarım beş yüz yetmiş yedi metre çıktık bile. Önceden iki yüz metre anca çıkabiliyorduk. Bir tane daha benzin. Bak şuraya mı koyan böyle böyle çıkarız. Oo, bayağı iyi gidiyoruz. Bak en az bir yedi yüz metreye varacağız da bu ne biçim şey. sekiz yüz doksan altı metre. Ama düşüşü kötü oluyor. Çok kötü düşüyoruz. Ya bir dolar eksik ya. Çok kötü. Artık şu kenarlara dolduruyorum da keşke doldurmasaydım. En az bir bir kilometre gideceğiz artık bu sefer. İnanıyorum. Evet ve ilk kilometremiz. İlk kilometremizi gittik. Hayır, boom. Düştüm. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü düştüm. Çok kötü. Bak bunu buraya koyak. Bak bu artık buraya koyacağım. Burası yalnız kalmış. Oo, bayağı hızlı gidiyoruz. Şuna bak ne kadar hızlı çıktık. Ben böyle bakacağım. Böyle daha iyi bakılıyor. Hayır, hayır, hayır. Boom. Çok fena düştük de zaten havada canımız gitti. Ondan bir şey olmaz. Oo, alta bak alta. Ben niye ha? Param yetmiyor. E ben iki tane benzin de şuralara ekleyeyim. Bak şimdi ne kadar yükseğe uçacağız. Şöyle full zoom alak. Öyle daha iyi görüyorum ben. Hop hop hop, değme değme değme. Yani bak şu aradan geçecek işte. Bir iki kilometre gittik. Amacımız kaç kilometre gitmek ki? Yazmıyor. Hayır. Hayır.
Nereye geldik? Bu ne? Yanımızda da bir şey vardı. Görenler gördü. Hem ne alabiliyoruz? Hiçbir şey. Ben iyi roket alacağım. İyi roket, iyi roket, iyi roket. Sadece elli paracık lazım zaten. Heh. Al, al, al. Oh yeah. İyi roket aldım. İyi roket aldım. Hadi kutlayalım. Ne yaparak? En üstte uçarak. Tabi parçalanırız. Çok hızlı uçuyor. Ondan full zoom almam aşırı zor. Bundan bir daha çarparsam gidiyor. Hayır. Çok zor gidiliyor ha. Bir full zoom launch yapak. Zıplanmıyor ki böyle de. Hop, full zoom al, full zoom, full zoom. Hayır, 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 hayır. Çok hızlı uçuyoruz. dört nokta altı, dört bin altı yüz yetmiş metre uçtuk da kafa üstü mü düşmeyelim bari. Ya düşe düşe kafa üstü düştük. O kafa gitti. O kafa bir daha yaşamıyor. Hop, varil. Artık varil getiriyoruz direkt. Şuna bak ne kadar arttırdı. Ama biz çok hızlıyız. Ya bir tane vurduk da bir şey ama şimdi şu aralardan sızarak geçeriz. O sıkıntı. Can alak. Can lazım bize. Can ne, ne can arttırıyor? Hmm, bak bundan alak. Daha çok ağır ama şeyi arttırıyor diyor. O yüzden ağır olduğu için her tarafa ışık koyacağım. Yoksa gemimiz böyle öne doğru yatmaz. Yani yatar. Bak şimdi. Evet, canımız çok fena arttı. Şuna bak, itik taşa atınca normalde yok oluyorduk. Şimdi hala bir yetmiş canımız duruyor. yüz canımızı götürüyor. Hayır. Parçalandı da bir şey olmaz ki. Zaten altı kilometreyi gittik, geri düştük. Bir tane daha varil alak. Bunu da koltuğumun üzerine koyacağım. Çünkü neden olmasın. Aa, görünmüyor. Ya çok kötü vurdum ama elli can götürüyormuş ve bir tanesi. Bayağı fazla yani. Neyse ona çarpak zaten. altı nokta altı kırk iki. E yine, yine gitmedik mi?
Ne oldu be? Aynı gittik. Bana daha çok şey lazım ha. Tam geldim, stok yenilendi. Şans. İşte buna denir şans. Niye hepsini ondan aldım ki? Bak iki tane şu roketleri rastgele koy. Zaten fazla bir şeye yaramıyorlar. Buralara da rastgele koyacağım bundan sonra. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar az önce ne olduğunu sorabilir miyim? Çok hızlıyım, önümü göremiyorum. Aa! Ne oluyor arkadaşlar? dokuz kilometre gittim neredeyse. Ama çarpacağım, hayır. Canım yirmi kaldı. Çarpma. Donk. Donk. Ne ekleyek? Cam bloğu ekleyek mi? Yok, eklemeyek ya. Bir şeyimize yaramıyor. Zaten en üste çıkabiliyoruz çok. Bak kafama iki tane koyuyorum, biri uçuyor. Haberiniz olsun. Hayır, hareket bile edemiyorum. Çok hızlıyım. Eğer bir daha bir taşa maşa değersem yok oluyorum da. Niye sekiz kilometre? Ha, çarptığımda da benzinim gidiyor. Ben steel block alacağım çünkü artık canımız bayağı azalıyor. Pıt pıt pıt. En ortaya bir de buraya koyalım. O iki yüz elli can. E ben yine gittim. Bu ne oluyor? Ben bir şey anlamadım ki bundan o zaman. Benim hep canım gidiyor. Çok mu hızlıyım? Ben niye daha az gidiyorum ağır? Ha? Ağırlık gelince mi oluyor? Sanırım. Benzin, daha çok hız, daha çok hız. Hız yani benzin. Ya koyduğum yerin saçmalık. Hayır hayır, zoom at, zoom zoom. Ya gittik gittik de nasıl gittik be? Benim nasıl daha fazla canım var hareket daha az edince? E ben etmeyeyim hareket. on iki bin yedi yüz otuz sekiz mi gittik? Ben farkında bile değilim bunun. Hayır, son elli canımızı onu da götürmeyelim bari. Hayır.
Öldük. Artık yere bile düşemiyoruz. O derece de bunu beş bin nasıl biriktireceğiz? Onu anlamadım ben. Şuna bak, sarmalandım bildiğin. Hayır, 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 hayır. Bu sefer daha mı fazla uçtum? Evet. Şuna bak, bildiğin on beş kilometre uçtum. Umarım çarpmam, umarım çarpmam, umarım çarpmam, umarım. Hadi. Aa, Aa, cidden çarpmadım ha. Yere mükemmelce yapıştım. Lak diye. Ben niye düştüm? Çok zaman kaybettirdi bana. İlki yarışma değil ha. E stokta da bir şey yokmuş ki alayım. Yani şu anda sadece bir dakika para kasacağız. Sonraki stok bende ama. Hayır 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 hayır. Oğlum yüz canım kaldı ya. Çok kötü. Çok kötü. Çok zor alıyoruz zaten para. Ya elli canım kaldı zaten. on iki nedir Allah için? Hayır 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 hayır. Onlara çarpma, onlara çarpma, onlara çarpma, onlara çarpma, onlara çarpma. Lütfen çarpma, lütfen çarpma, lütfen çarpma, lütfen çarpma. Ya roketimiz çok hızlı gidiyor. Oyunun yapımcısı da artık o kadar çok koymuş ki. Şuna bak, on beş bin dört yüz seksen dokuz gittim. Sadece bir taşa vurarak. Yani vurmasam bir on altı gider miyim? Bak şimdi. Lak. Suyun altına giriyoruz artık. O derece hızlıyız. Şimdi bir şey diyebilir miyim? Evet, yapacağım bunu. Umurumda değil. Umurumda değil. beş bin kasacağım. Yapabilir miyim ki? Bilmiyorum. O hiç taşlara çarpmadan çıkacaktım dedim. Az önce bir taşa çarptım. O taşı ikinci bölümde hatırlayacağız. Keşke çıkmasaydım. Çok kötü çıktım. Sadece lazım olan altı yüz yirmi beş. Ne kadar iğrenç yaptıysam da altı yüz yirmi beş yapmamak için oyun uğraşıyor. Ya sadece dört yüz lazım. Yani bir beş yüz yeter Allah için. Tamam, yetti bu para bana. Hadi lütfen yetişmem lazım. Yetiş. Oh. Yetiştim. Bakalım şimdi ne, nereye gideceğim. Hayır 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 hayır. Ne oluyor? Ne oluyor? Şu anda ne yaşanıyor? Göremiyorum ki önümü. Oo, yirmi kilometreye geldik. Hayır. Oo, uzaya çıkmışız. Bunlar yıldız mıydı? Ama zaten stokta bir şey olmuyor. Ve o yüzden de bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Diğer bölümde görüşürüz.